Allah'ım bana ihsan edeceğin rızkın en genişini yaşlılığımda ve ömrümün sonunda lütfeyle. Allah'ım rahmetinden dileklerin, duaların, muvaffakiyetlerin, amellerin, sevapların, hayatın ve ölümün en hayırlı olanını diliyorum. Beni dinin üzerine sabit, kadem eyle. Mizanımı ağır tut. Beni tahkiki imana ulaştır. Derecemi yükselt. Dua ve namazımı kabul buyur ve hatalarımı bağışla. Senden cennete, cennette en yüksek dereceleri diliyorum. Amin. Allah'ım bana bütün hayırların başını ve sonunu, en cami olanlarını, evvel ve ahirini, açık ve gizlisini ve cennetin en yüksek derecelerini lütfet. Amin. Allah'ım senden yapacağım şeylerin, işleyeceğim amellerin, ortaya koyacağım fiillerin, gizli açık her şeyin en hayırlısını ve cennetin en yüksek derecelerini diliyorum. Amin. Allah'ım namımı yücelt, günah yükünü sırtımdan kaldır, halimi ıslah edip düzelt, kalbimi tertemiz hale getir, namusumu muhafaza buyur, kalbimi nurlandır, günahımı affeyle ve beni cennette en yüksek derecelerle serfiraz kıl. Amin. Allah'ım kulağımı, gözümü, ruhumu, bedenimi, ahlakımı, ailemi, hayatımı, ölümümü ve amelimi mübarek eyle. İyiliklerimi kabul buyur ve beni cennetin en yüksek dereceleriyle lütuflandır. Amin. Allah'ım evvel sensin, senden önce hiçbir şey yoktur. Ahir sensin, senden sonra da hiçbir şey olamaz. Perçemini yedi kudretinde tuttuğun bütün canlıların şerrinden sana sığınıyorum. Günah işlemekten ve borca saplanmaktan da yine sana sığınıyorum. Allah'ım beyaz elbisenin yıkanıp tertemiz olduğu gibi beni günah kirlerinden temizle. Allah'ım doğu ile batının arasını uzak tuttuğun gibi günahlarla benim aramı da öyle uzak tut. Bu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbinden bir dileğidir. Allah'ım cehennem ateşinden beni koru. Gece ve gündüz beni mağfiret eyle ve bana cennette güzel bir menzil ihsan et. Evet dostlar, Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğen tuşuna tıklamayı da unutmayın.